Sevgili akrepler, sizin açınızdan önemli bir ay çünkü Merkür iletişim gezegeni, kişisel gezegen sizin birinci evinizde. Size ses getirecek, önemli adımlar atmayı, önemli anlaşmalar yapmayı, önemli kararlar almayı ve aldığınız bu kararlarda da kendinizi ortaya koymayı, sahnede olmayı sağlayacak. Ve bu süreçte yedi Ekim ile on bir Ekim arasında Merkür'ün buraya yerleşmesiyle birlikte Kova burcundaki Plüton'la kare açıya girecek. Bu sizin açınızdan dördüncü evinizde bağlantınızda biraz sürtüşmeler. Nedir bu? Eviniz, aileniz, yuvanız, ebeveyn ilişkileriniz, evinizin içindeki tadilat, tamiratla ilgili konularınız varsa buraya birazcık kendi damganızı vurmak, kendi istediğiniz gibi olmasını sağlamak, kendi sesinizi duyurma konusunda birazcık yükselmenize sebep olabilir. Belki de dördüncü ev sizin home office olarak çalışma alanınızı gösterirse burada bir şeyler yapmak için kendi konfor alanınızda yenilik, tadilat, tamirat gibi konular yaşatabilir. Ebeveynlerinizle bağlantılı bazı sağlıksal konular varsa da bu dinamik sizin onların iyileşmesi konusunda sizin biraz taşın altına elinizi koymanıza sebep olabilir. Yine bu süreçte eğer ki bir ev alım satım, kiraya verme, kiralama gibi gündeminiz varsa bazı konuların zor şartlar altında olsa da siz bunu gayet başaracağınızı göstermektedir. Yine bu süreçte yedi on bir Ekim tarihlerinde biraz kıskanılan bir duruş sergileyeceksiniz. Bazı kem gözleri üzerinize çekebilirsiniz. Buraya birazcık dikkat edin. Bazı insanların hırsları sizin üzerinize çekilebilir. Bu konu sizin açınızdan aslında çok da umursamamanız gereken bir konu ama yine de bu durumun varlığını bilin lütfen. Ekim ayının